Merhaba arkadaşlar. Me Ali.
Merhaba, biz geldik. Ne yapacağız bugün?
Bu.
Evet, çorapları eşleştirdik. Yan yana koyduk böyle. Pardon, yan yana koymadık. Muhammed Ali şimdi aynılarını bulacak, değil mi oğlum?
Hı hı.
Şimdi bakalım. Bu çorabın aynısını bul bakalım. Evet, üstüne koy bunu. Aferin. Şimdi şunun aynısını bul anneciğim.
Hı.
Nerede olabilir? Evet, onu da üstüne koy. Aferin. Bunun aynısını bul. Evet, bulduk. Bunun aynısını bul. Hemen de buluyorsun ha. Hemen de buluyorsun anneciğim ya. Bunun aynısını bul. Evet, bunu da bulduk. Bunun aynısı. Evet. Çabuk çabuk buluyorsun ha. Bunun aynısını bul. Aferin. Koy üstüne onu. Onun üstüne koy. Evet. Ve bunun aynısını bul. Üstüne koy. Heh. Aferin sana. Hepsini eşleştirdik, gördünüz mü? Alkış yapın Muhammed Ali'ye. Alkış. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Anne bu.
Tamam, arkadaşlara bir görüşürüz de. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.